Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerleyiz arkadaşlar. Yaklaşık 1,5 aydır video çekemiyordum. Ve arkadaşlar 500 abone olmuşuz. Teşekkür ediyorum. Daha binlerce abone olduğumuz zamanlarda görürüz inşallah diyorum. Siz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Şöyle emziğini çıkartalım. Nasıl diyeyim, yorumlara cevap veriyordum ama arkadaşlar video atamıyordum. Birkaç yoruma da cevap vermek istiyorum. Şöyle emzik yaptığım videoyu çektiğimde birkaç kişi abla emzik zincirini de yapabilir misin diye sormuşlardı. Arkadaşlar nasıl yapacağımı daha bulamadım. Hani araştırıyorum şu an. Eğer nasıl yapacağımı bulabilirsem sizlerle de o videoyu paylaşacağım. Hani hangi malzemelerden yapacağıma karar veremedim yani. Bulamadım hangi malzemelerden yapabilirim daha sağlam olur diye. Çünkü emzikleri bu şekilde Eva'dan yaptım. Yaklaşık yani bir seneye yaklaşık kullanıyorum. Hiçbir şey de olmuyor. Büyük ihtimalle zincirlerini de Eva'dan yapmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Çoraplarını da çıkartalım. Evet, bezimizi de değiştirelim. Mavi zıbınını giydireceğim.
Arkadaşlar video fikirleri verin bana. Aklıma gelmiyor video fikirleri. Biraz da bu aralar yoğun olduğumdan pek video çekemiyorum zaten. Ama siz video fikirleri verirseniz ben biraz daha haftalık video atmaya çalışacağım. Yorumlara yazın arkadaşlar. Umut'la neler yapabilirim? Şöyle park videosu çekeceğim ama havalar soğuk olduğu için de park videosunu çekemiyorum arkadaşlar. Biraz havalar ısındığında, ilkbahar mevsimi geldiğinde park videosu çekmeyi düşünüyorum. Sizin verdiğiniz video fikirlerine göre video çekerim arkadaşlar. Yani Reborn bebekle çekeceğim videolar kısıtlı zaten. Siz de bana yardımcı olun, fikir verin. En sevdiğim tulumlarından kadife tulum. Çok yumuşak. Emziğimizi de taktık. Evet arkadaşlar, Umut yeni uyandı. Kalkınca üstünü değiştirdim. Şimdi de Umut'a mama yedirelim. Ben mamasını hazırlayıp geliyorum. Mamasını yaptım arkadaşlar. Şimdi mamasını yedirelim. Çok da katı kıvamda yapmıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok az bir maması kaldı. Onu da daha sonra acıktığında böyle 2 saat sonra tekrar veririm mamasını. Şöyle ağzını da sildik. Emziğini de verelim. Şimdi Umut'un oyun saati arkadaşlar. Umut'la oyun oynayacağız. Biraz vakit geçireceğiz. Beni ve Umut'u izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.